Zaten şu uykuya doyuramadık gitti ya. Hayvan gibi uyuyor sabah akşam 7-24. Benim bir şeyler zıkkımlanayım da bari gidip işimi gücümü halledim. La oğlum bu ne, her yere oda yapmışlar ya. Ha bu. Bu ne lan? Ne doymaya doydun, ne uyumaya uyudun. Allah'ım yarabbim. Bunu da zıkkımlan. Kapat dolabında. Evet değerli dostlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Geçen bir tane dede aldıydım ya. Ya bu dedeyi biraz Allah'ım başıma bela oldu bu ya. Neyse aldık, iyi kötü. İdare ediyoruz. Işığı da açık unutmuşuz. Kapalıymış lan. Açık mı kapalı mı ben anlamadım lan. Bir dakika, öğrenmenin tek bir yolu var. Bak açıkmış. Açık yani, açık. Anladın mı? Bu faturalar kime geliyor? Bana geliyor. Ne güzel ha. Açık ışık unut. Şey yap ha. Sonra da dedenin şeylerini alacaksın ha. Alırsın. Bak şimdi. Saat, saat, saat gibi var ya, saat var yani böyle akrebi kovan olan, ama el frenini indirmeyi unuttuk tabi tabi. Unutabiliyoruz bazen ya. Evet beyler. Hemen de stop ediyorlar, huyu kötü. Ha. Aç. Evet beyler. Aracımızın şu anki son durumu bu. Motoru saat gibi takılıyor, çalışıyor. Şimdi sizle biraz dolanacağız. Motorunu görüyorsunuz saat gibi. Bak bilerek şeyi de kapatmadım. Böyle görünsün motoru diye. Yani böyle saat gibi çalıştığı görünsün diye kapatmadım arkadaşlar. Görün abi, gözünüz bir motor görsün. Yürüyen motor görsün ya. Oğlum o ne lan? Şunun vidalarını sıkmadık mı lan? Bu motor hararet yapar ha, şuna bak. Allah Allah. Saat saat. Oğlum ölmüş lan bu. Neyse biraz sizi gezdireyim de. Yavrum benim be. Şu duruşa bak. Tam bir ölü. Ay pardon yani tam bir diri. Kapat kapıyı. Şunu da kapat, kaybolmasın. Drive diyoruz. Drive ne demek? Otur demek. Manyak mısınız oğlum? Hiç mi İngilizceniz yok lan? Bak.
Ya bunu da şeyden oynamak, bilgisayardan oynamak cidden çok zor. Yani bir yandan bir tane mouse var, bir yandan direksiyon çevireceğim, bir yandan vites atacağım, bir yandan gaz, fren, debriyaj, Allah belasını versin. Üçle boğduk biraz arabayı ya. Ama ikiye atamıyorum şimdi. Hızlandı, tamam. Topladı. Topladı. İşte bizim yaptığımız araba böyle. Uçar abi. İkiye atınca biraz çok yavaş gidiyor ya. Bas gaza yavrum, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Şu anda ikiye atmam lazım. Araba 2 istiyor da. İşte direksiyonu bırakırsam kaza yapacağım diye korkuyorum. Evet beyler. Direksiyon hakimiyetimi kaybettim. Direksiyon hakimiyetimi kaybettim. Topladım geri. Kaza yapacağımı düşündünüz değil mi? Evet beyler, yavaş yavaş gidiyoruz şimdi. 4000 devir. İkinci vites. Bak bırakayım kendi kendine bakalım nereye kadar gidecek. İstop ediyor hemen bak. Ama güzel topluyor. Bak şimdi bak bak. İkinci vites daha şu anda bak bak. İkinci viteste bile neredeyse kalkıyor bak. Ya arkadaş bir yandan gaz ver, bir yandan şey yap. Motor saat gibi bak, dağ, da, bayır, tepe ne varsa aşıyor bak bak. Ne sandınız oğlum? Siz beni boş adam sandınız ha. Hidrolik direksiyon ha. Vallahi hidrolik direksiyon, inanmıyorlar. Bak kendini nasıl topluyor bak bak. Görüyor musun bak. Hey yavrum bak. Dağ bayır ne varsa çıkıyor. Oğlum siz galiba bu arabayı çok hafife aldınız lan.
Aslanım benim. Ama oyunda bir kasma var. Yani telefonda oynandığı zamanda da oluyor mu bilmiyorum da şu anda oyunda kasma var biraz. Neyden kaynaklı hiçbir fikrim yok ama. Ya oğlum ayarlara giriyoruz, oyun arkada devam ediyor la. Oğlum araba gidiyor la. Vallahi araba gidiyor ya. İnsan bir müdahale eder, bir durdurur ya. Buralarda 3'e atmayacaksın abi. Araba çünkü her an yavaşlıyor. Her an özlüyorum seni sevdiğim engeller. Ne oldu lan? Bir anda gaz yemedi dedim. Ne oldu lan? Benzin mi bitti dedim. Zaten LPG taktıracağım. LPG taktıracağım oğlum ya. Bu ne ya? Bak motor nasıl yiyor kendini. İkiye de atabilsek. Motorun saat gibi çalıştığına inandığınıza göre.